Belgelediği ilk hareketli görüntü bir New York'taki Motion Pictures Müzesi'nde var. Bir de Paris'te Lyon'daki Lumière Kardeşlerin Müzesi'nde var bu hareketli görüntü. Onu isterseniz şuradan size gösterebilirim bu görüntüyü. Şu görüntü orijinal görüntüdür. Dikkat ederseniz şu hareket. 24 tane 3 ayaklı kamerayla çekilmiş ve sonra üst üste konulmuş fotoğraf. 24 tane kameranın çektiği, arka plan tamamen beyaz tablolarda, beyaz kartonda planlanmış, bir seyisinin koştuğu 24 tane karenin üst üste oynatılmış fotoğrafı. Bununla 40 bin dolar ödül kazanıyor Muybridge. Bu dünya tarihinde çekilmiş ilk hareketli görüntü. Ve bunun ismini Zoopraxiskop adını veriyor. Bu aslında film değil o zamanlar. Sadece cam fotoğraf üzerine fotoğraflanmış ve üst üste konmuş bildiğimiz karton fotoğraflar. Film daha yok o zamanlar. Ve hala bildiğimiz teknikle üst üste konmuş. Bunun içine yerleştiriyor fotoğrafları. Şuradan çevirdiği zaman da şu optik gözle bakıp içeriden bunu oynadığını görüyorsunuz o zaman. Daha film ortada yok. Sadece çeviriyorsunuz. Ve yaptığı şey bütün hayvanların fotoğrafını çekmek. Bulduğu bütün hayvanların at, yani o yine müzelerde var. Yine kendi çektiği fotoğraflar. İşte atın fotoğrafı, köpeğin fotoğrafı, aklınıza gelebilecek bütün çiftlik hayvanları fotoğraflıyor. Ve o zamanları işte 1870'li yıllarda üniversitelere ders vermeye başlıyor. En iyi fotoğraf nasıl çekilebilir, hangi açı, hangi şey, saniyede kaç kare geçmesi lazım vesaire üzerine. Ve buna verdiği ve hayvanların hareketi olduğu için de zoopraxiskop ilk hareketli görüntüyü oynatan makine olarak ortaya çıkıyor. Bunun üzerine çeşitli benzerleri çıkıyor kıta Avrupa'sında da. Hareket şu, fotoğraflar bu şekilde bir çarkın üzerine konuyor. Çekilmiş fotoğraflar. İçeride bir kişi bunu eliyle döndürüyor. Dışarıda müşteriler ya da sanatseverler her kimlerse bu kişi bunu çeviriyor. Sadece şu aradaki insanlar şurayı görüyorlar pencereden. Bunu hızlıca çevirdiği zaman hareketli görüntüleri izliyorlar. İlk sinemanın temeli bu şekilde ortaya çıkıyor. Burada da elektrotakiskop ismini veriyor. Almanya'daki ya da Avusturya'daki o zaman kişi. Bunun çok benzerleri artık aklı bir şekilde buna yetenler, biraz yaratıcı olanlar, biraz işte ticari zekası olanlar çeşitli şekillerde çalışan, çeşitli optik deneylerle bunu buluyorlar ve çeşitli şekillerde deniyorlar.
Edison tabii devreye giriyor. Edison'un ticari zekası biraz daha fazla gidiyor. Yine aynı şekilde kinetoskop ismini verdiği yine sonsuz loop olan bir şey ortaya çıkartıyor. Merceklerle bakılan bu iç görüntüsü, bu dış görüntüsü. Baktığı zaman gördüğünüz gibi Edison Amerika'da Dixon'la birlikte, biraz sonra bundan yine bahsedeceğim, film dönemine gelecekler. Hala da tek kişi ya da birkaç kişi bir yerden bakıyorlar. Daha sahneye yansıyan bir ışık yok çünkü daha film yok. Hala hard copy dediğimiz fotoğrafların ucuca eklenmesiyle ve onların hızlı çevrilmesiyle seyredilen, bizim hatta çocukluğumuzda panayırlarda falan seyrettiğimiz bir şey vardı. Şöyle bakardık, çevirip bakardık. Hala o sistem var. Daha film ortada yok. Film yavaş yavaş geliyor. Edison'la birlikte biraz sonra çok iyi tanıdığınız bir isim gelecek. Onlarla birlikte. Ve o dönemde Lumière kardeşler yine benzerini yapıyor. Kolla çevrilen, ucuca eklenen fotoğrafların yine seyredilmesini Avrupa kıtasında çok çeşitli isim altında fotoğrafların ucuca eklenmesiyle bir şey ortaya çıkıyor. Benim bulabildiğim sinema ile ilgili fotoğrafların hareketini ortaya koyan, canlandıran farklı kelimeler var. Muhtemelen daha fazlası var. Videograf, video yaşam demek. Mesela canlı, yani herhalde yaşayan canlı çizgiler. Movendoskop, movie'den herhalde movie canlı çağrıştırabilir. Kronofotografskop, biyograf, mutaskop, kinora, kinetoskop hep kinezi, hareket şeyi temelinde eski Yunanca'da. Kinematograf, biyoskop yine, kinematografi, sinematografi, muhtemelen daha fazlası var. Bu isimde birçok küçük makineler yapılıp veriliyor. Bu kişiyi Eastman Kodak olarak hepiniz biliyorsunuz. George Eastman 1854'te Amerika'da doğuyor. Fakat bu kişi de genelde tam tersine Amerika'da doğup İngiltere'ye gidiyor. Endüstriye girmek ve iş yapmak üzere. Amerika'da doğup İngiltere'ye gidip orada şirketini kuruyor ve Kodak ismini İngiltere'de şirket kuruyor. Büyüdükten sonra tekrar şirketini büyütüp Amerika'ya sonradan dönen bir kişi. Şu makinalardan 1890'ların başında filmi buluyor George Eastman. Yani bizim çocukluğumuzdan belki hatırlarsınız, camlar üzerine, emülsiyonla sindirilmiş camlar üzerine olan fotoğraflardan selüloid filmi keşfeden George Eastman. Ve selüloid film keşfedildikten sonradır ki artık düz fotoğraflar yerine selüloid filme kaydedilmiş sinema filmleri ortaya çıkmaya başlıyor. Selüloid filme ortaya çıktıktan sonradır ki makineler şu boyuttan şu filme, şu boyuta geçiyor. Ve dikkat ederseniz ilk cebinize koyabilirsiniz diye ilk reklam o zamanlar var. Siz düğmeye basın, kalanını bize bırakın diye.
Bir şey sorayım. O materyali nasıl keşfediyor?
Tabii.
Bir kimya geçmişi var mı kendisi?
Var. Kimya geçmişi var. Kendisi kimyager.
Gümüş nitrat üzerine, yani selüloid selofan bant üzerine gümüş nitrat konduğunda ışığa reaksiyon verdiğini buluyor. Kendisi kimyager aslında. Kendisi kimyager. Onu buluyor. Yani çok uzun bir geçmişi var. Onunla ilgili olarak.
Aslında orada söylediği de bir yerde gerçek. Yani ben hatırlıyorum, çocukluğumda babam fotoğraf alırdı. Şey Kodak marka filmler alırdı.
Hı hı.
Ondan sonra çektikten sonra Amerika'ya yollardı.
Doğru.
Banyo edilir ve slide halinde geri gönderilirdi fotoğraflar.
Evet. Doğru. Fotoğraf mı filmleri mi diyorsunuz?
Fotoğraf.
Fotoğraf da mı öyleydi?
Fotoğraf.
Tabii.
Fotoğraf da yani şey değildi.
Filmler de bir dönem öyleydi. O 8 milimetrelik el kameralarındaki mesela çekilen filmlerde filmler çekilir. Siz onu adrese gönderirdiniz Avrupa'ya ya da Amerika'ya.
Hı hı.
Banyo edilip size tekrar gelirdi. Mesela banyosu Türkiye'de yapılamazdı. 8 milimetrelik ya da 16'lık filmlerin.
Hı hı.
Uzun süre öyleydi, çalışıyordu. Yani şu mesela cebinize koyun dediğim mesela 1890'lı yıllar. 96-97. Yani o cep kamerası o zaman da gündemdeymiş bakarsanız. Yani şuradan şuraya atlıyor birdenbire.
Çok da cebe konacak kadar değil.
Değil ama o zaman için büyük bir şey. O zaman için yani şundan atlıyor çünkü.
Evet, evet.
Yani şundan şuna geçiyor.
Evet.
Burada çünkü şöyle bir şey var, boyut var.
Evet.
Bunun içerisinde cam var, tek pozluk cam var. Ve az önce biraz hızlı geçtim. Yani o 12 tane kamerayla o at geçerken 12 kamerayı kullanıyor.
Hı.
O bir pozun oluşması için normalde hatırlarsanız şöyle bir hareketsiz beklemeniz lazım. O cam filmlerde pozun oluşabilmesi için belli bir süre geçmesi lazım. Oysa burada çok daha kısa sürede ışıkla reaksiyona giriyor. Bir de öyle bir fark var. Yani dolayısıyla çok büyük bir devrim bu. Dolayısıyla şu olduktan sonra artık iş birdenbire değişiyor. Ne değişiyor? Birdenbire artık şunun içerisine film bobini konmaya başlıyor. Daha önceden film bobini yoktu. Sadece ucuca eklenmiş fotoğraflar vardı. Ve fotoğrafları sadece insanlar şöyle mercekten bakıyorlardı. Çünkü fotoğraf olduğu zaman buraya yansıtamazsınız. Sadece mercekten bakıyorsunuz. Bir kutunun içinden bakıyorsunuz ya da birisi size gösteriyor. Siz oradan bakıyorsunuz. Bunun içerisine artık film konduğu zaman filmi ışıkla buraya yansıtabiliyorsunuz. Lumière kardeşler aslında filmle birlikte bunu ışık üzerinden perdeye yansıtmayı bulan ilk kişidir. Lumière kardeşler. Fakat enteresandır, bunu ticarileştiren gene her zamanki gibi Edison olmuştur. Malum Edison'un ampul hikayesinde de Tesla ile bir şeyi vardır, konflikti vardır.
Evet. Harcanmış bir Tesla.
Evet, bir harcanmış Tesla vardır orada. Edison her zaman bir ticari Noktada bir adım öndedir. Burada da gene öyle olmuştur. Lumière kardeşler hatta şu cihaz örneğin hem çekim yapan, içerisinde de çekim yaptıktan sonra filmi banyo eden ve aynı zamanda da filmi oynatan bir makine.
Bu.
Bu cihaz. Yani hem çekim yapıyor, banyo yapıyor ve aynı makine filmi oynatıyor.
Allah Allah.
Projektör diyor.
Polaroid'in son hali gibi.
Aynı, evet, Polaroid sinema makinesi yani.
Ah.
Yıl 1897.
Vay vay vay.
Bunu yapıyorlar. Ve bir Fransızca kitapta okudum. Şunu diyor. Lumière kardeşler çok enteresan. Bunu yapıyorlar ve zevkine yapıyorlar. Aslında bunlar fabrikatör. Başka işlerle uğraşıyorlar.
Ha.
Fabrikaları var. Ve çektikleri bir film internette bulabilirsiniz. İlk film, ya bir sürü film var da uzun metrajlı filmleri, bir tane uzun metrajlı filmleri Lumière fabrikasından çıkan işçiler. Mesai bitmiş işçiler çıkıyor. Bunu oturtmuşlar. Fabrikadan çıkan kadın erkek işçileri çıkışını filme almışlar. 49 saniye. O zamanki en uzun şey bu. Çünkü bobin ancak ona yetebiliyor o zamanki teknolojide. Dünyada da öyle. Lumière fabrikasından işçilerin çıkışı. Sortede bilmem ne, yine Factory Lumière. O 49 saniye. Bunu oynatıyorlar her yerde. Bedava oynatıyorlar insanlara. Grand Cafe'de bedava oynatıyorlar. Bir genç geliyor, diyor ki çok beğendim ben bu makinenizi diyor. Bunu bana verin, ben dolaştırayım. Ya bana satın, patentini verin, satın veya kiralayın. Ben para kazanayım, size de parasını vereyim. Lumière küçük kardeş diyor ki, yok genç adam diyor. Bunu diyor bakma diyor. İnsanlar diyor birkaç gün seyrederler, sıkılırlar diyor. Boş ver, bu işin peşine düşme. Sen de diyor bize verdiğin parayı gelip bizden geri istersin. Vazgeç bu sevdadan diyor. Ve satmıyor makineyi. Ya şeyleri bu kadar. Hani bu konudaki ticari dehaları, kitabın yazarı da şey bu yani ticari dehaları bu kadar, öngörüleri bu kadar. Bunlar bunu düşünürken aynı Edison Amerika'da bütün bu sırada patent haklarını alıyor bu cihazın. Aynı Tesla'yla ampulde ya da lambada olduğu gibi.
Ampulde lambada.
Aynı Edison bunu alıyor. Aynı Edison.
Peki o genç onun adamıydı.
Ya da bilmiyoruz. Onun hakkında çok bilgi yok yani. Aynı Edison. Fakat o zamanki filmler böyle. İnternette o filmi bulabilirsiniz. Şimdi şurada da başka bir film var. Bu gene Lumière'lerin çektiği ikinci uzun metrajlı film. Toplam bu da 39-40 saniye falan. Bu, evet 1890.
1890.
Bu bir gara trenin girişi. Yani insanlar bunu seyrediyorlar. Yani çünkü daha konulu film falan yok. Çünkü yapılabilen en uzun bobin de bir dakikalık falan. Ve onu döndürebilecek şey de zaten makara. İşte onu da biraz sonra birkaç teknik şeyden de bahsedeceğim. İşte filmin kenarındaki o delikli parçalar, teknik falan, onların özellikleri daha yeterli değil uzun olmasına. Bakın çok kısa bir film uzunlukları. Bir trenin garaya gelişi.
Bu kadar. İnsanlar bunu seyrediyorlar kahvehanelerde, ama kafelerde vesairede. Şimdi burada enteresan bir şey var. Bir kez daha seyrettireceğim. Orada duracağız. Bu film İstanbul'da da gösterilen ilk film.
Aha.
Osmanlılar zamanında İstanbul'da da gösterilen ilk film. Bu kadar film. Şimdi bitecek. Şimdi şurada birkaç kişi daha gelecek. Bitecek. Bu kadar. Normal hayatın içinden bir enstantane. Bir dakika bile değil bu filmin toplamı. Bu kadar. Ama insanlar için çok ilginç. Yani işte bir hareketli bir şey izliyorsunuz. Bu.
Ama şu anda böyle bir film çekilemez.
Yani yok yani. Şuradayken, pardon. Şurada yine kitapta diyor ki Grand Cafe'de oynuyor bu film. Lokomotif buraya doğru gelirken insanlar sandalyelerinden kaçışıyorlar. Film ilk oynarken. İnsanlar kaçıyorlar. Birkaç kişi tabureden falan düşüyor. Fransa'da. Ve aynı şey Sirkeci'de de oluyor. Sirkeci'de bir kıraathanede oynuyor film.
Ses de yok tabii daha.
Aynı şey oluyor. Ses de yok tabii o zamanlar. Birkaç kişi bizi ezecek falan diye bir can havliye kalkıyor, düşüyor vesaire. Fransa'da da oluyor, Sirkeci'de de oluyor. Aynı şey. Eyvah bizi ezecek vesaire diye. Düşün. Şurada birkaç kişi kalkıyor. Şuralarda. Hadise bu. Sinemada ilkler konusunda birkaç şey söylemek istiyorum. İlk sesli film denemesi. Aslında ilk sesli film bilirsiniz 1927'de caz sanatçısı, caz şarkıcısı falandır. Ama daha öncesi gene Edison'undur. İlginçtir. Kinetoskopla beraber kinetefondur. Az önce gördüğümüz bir şey vardı hatırlarsınız. Bir adam şöyle bakıyordu. Onun yanında aynı zamanda yine fonografı bulan Edison'dur bilirsiniz. Bir alüminyum folyo üzerine ilk fonografı bulan Edison'dur. O görüntünün yanına bir de fonograf yerleştiriyor ve kulaklık koyuyor. Sesli filmi yapan aslında ilk Edison'dur. Çok iptidai bir şekilde. Yani film şeridi falan yok o zamanlar. Sadece sesli kartlar var. O sesli fotoğraf, görüntülü fotoğraflar var. Onun yanına aynı zamanda onu eş zamanlı olarak kaydettiği fonograf var. Gözüyle mercekle görüntüye bakıyor kişi. Onunla beraber eş zamanlı olarak dönen bir alüminyum folyoda da onun sesini kaydetmiş. Kulaklıkla da onun sesini dinliyor. Kinetefon artı kinetoskop. 1800 yine 94-95 yılları. Yine Edison buluyor bunu aslında. İlk yine sesli film Jazz Singer'dan önce 1926'da gene Warner Bros. Don Juan ya da Don Juan'ı çıkartıyor. Fakat burada sadece müzik var.
Burada Jazz Singer'da müzik artı ses var. Aslında ilkler bunlar. İlk renkli film aslında çok enteresan. Bunu ben de çok yakın zamanda öğrendim. 1896'da daha renkli film yokken. Bu da nasıl? Daha demiştik ki filmler yok. Fotoğrafların ucuca eklenmesiyle hareket. Birisi sebat ediyor. Oturup onları renkli boyuyor. Bu kadar artizanal bir şey. Renkli seyrettireceğim insanlara diye. Fotoğraf çekilmiş, siyah beyaz fotoğraf çekilmiş. 300 tane 400 tane fotoğraf var siyah beyaz. Ticari bir rekabet de var ortada. Panayır panayır herkes bir şeyler gösteriyor. Benim makinem renkli gösterir demek için biriyle anlaşmış, boyamış fotoğrafları. Kare kare tek tek hepsini renkli renkli boyamışlar 1896'da. Londra'da bir panayırda gösterilmiş. Bu da kayıtlara geçen ilk renkli boyanmış sinema gösterisi. Kırmızı